Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere maddi anlamda iş konularında ve kariyerinizde ne gibi gelişmeler olacak bunlara bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, neyi merak ediyoruz arkadaşlar? Niyetimizi alıyoruz ve bireysel bakımlarımız, kişisel bakımlarımız randevuludur. Daha net bilgi istiyorsanız. Şimdi burada senin yakın bir süreçte bir yolculuk yapacağını görüyorum. İşten sebep. Hani e, çağrılabilirsin ya da bir işini halletmek için gidebilirsin arkadaşım. Ama bu hem iş olacak hem senin için bir tatil olacak gibi de görünüyor. Bunu değerlendireceksin gittiğinde. Maddi konularda zora düştüğünü ve destek almak istediğini görüyorum. Bir kredi isteğin olabilir, bir başvuru yapmış olabilirsin ya da yapacaksın. Sonuç olarak alırsın bu krediyi ama arkadaşım endişe etme. Bak, tereddüt etme. Eğer ne, ne yapmak istediğini biliyorsan kesinlikle sen e, yaparsın her şeyi. Yeter ki istediğini yap. Hani kafana yatanı yap. Öte türlü yoksa e, zora düşersin. İçine sineni yap ve kendini hazır hissettiğin şeylerde adımlarını da atmalısın. Bak burada iş konusunda oldukça parlak bir dönemdesin. Zirve senin. Yeter ki sen ne istediğini bilerek adımlarını at. Burada sevineceksin. Bir ortaklama bir iş mi yapıyorsun? Belki bu aile işidir. Aile e, aileyle beraber yaptığın bir iş de olabilir. Senin bir takım sorunların var gibi. Belki eşinle e, yapıyorsun ortaklama bir iş. Belki ailenden birileriyle yapıyorsun ama burada bir düşüncen var senin. E, emin olmalısın ve kararını almalısın bu konuyla alakalı. Bir ayrılmak mı istiyorsun, bir değişim mi istiyorsun? Burada bir düşünceler var. Evet, kısmetin açılıyor senin. Bak e, para konusunda kısmetin açılıyor senin. Parça parça paraların sana gelecek görünüyor. Dışarıdan alacaklarını daha alamamış gibisin. Zorlanıyorsun tabii ki. Bu anlamda da zorlanıyorsun ve terfi konuları var. Bakın yakın bir süreçte bu konuyla alakalı güzel bir gelişme yaşanacak. E, ve kariyerde yükselme e, durumları var ve konuşuluyorsun bak sen. Uzun süreden beri bir yerde çalışıyorsan kariyerinde oldukça başarılısın ve yükseliştesin. Yakın bir süreçte yükselirsin arkadaşım. İki rakamı çıkmış. İki hafta ya da iki ay içerisinde yükselenler olacak. Beni dinleyenlerin arasında.
Ya da ilerliyorsun. Bak başarı seninle, yeter ki e, azimli ol diyor bakın ve çok hırslı bir insansın. Sen neyi e, kafaya takıyorsan o konuyu biraz rahat bırak diyor bakın sana. Şu sıralar sen bir şeyleri kafaya takıyorsun. E, işte bir sorunun olabilir. E, maddiyatta bir sorunun olabilir. Şu sıralar bir bunları kafaya takıyorsun. Bakın diyor ki akışa bırak, serbest bırak. Gelecek zaten sana. İş problemlerini çözeceksin. Öncelikle onu söyleyeyim. Sen daha böyle başarılısın. E, belki bir işverensin, belki bir sorumluluk var üzerinde işinle alakalı. Birilerinden işlerini iyi yapmasını istiyorsun ama senin gibi olmayabilir. Buralarda sıkıntılar yaşıyor olabilirsin arkadaşım. Hani senin çalışkanlığın başkalarında olmayabilir. Bu durum sende sorun oluyor. Evet, e, gözü kapalı güvenmek istiyorsun sen. Hani mesela belki kendi işin ama işini birilerine bırakıp bir yerlere gitmek istiyorsun ya da e, güvenmek istiyorsun iş konularında. Güvenini alacak birisi var burada arkadaşım. E, çünkü burada bu insanın senin arkanda durduğunu, senin de onun arkasında duracağını gösteriyor. Bakın birisi sana güven verecek demek ki. Senin de bir yerlere gitme isteğin var ama bununla alakalı. Evet, bir iş anlaşması yapacaksın. Burada bir tokalaşma, anlaşma, imza konuları var. Yakın bir süreçte olacak bu. Özellikle Nisan ayında olabilir. Ayrıyetten kısa kısa yollarını e, görüyorum. Bu işten sebep bu yolların olacak ve bir de para konusu var. Bu yola gideceksin ve bu yoldan bir rızık da alıp geleceksin. Yani bir para e, konusu da olacak. E, bağlantılı işler peş peşe yapılacakmış bu dönemde ve e, doğru zamanlama olarak görünüyor. Yani sen yeni bir işe girdiysen bu devamlı olacak demek istedi bakın. Devamlı bir işin olacak ve devamlı bir rızkın olacak. E, korkak adımlarla asla hiçbir şeye adım atma. Korkuyorsan, kafanda bir tereddütün varsa, yeni iş kurmak istiyorsan ve böyle olduğu halde adım atarsan pişman olursun. Ama ne istediğini biliyorsan, kafanda oturduysa bir şeyler bu iş konularında yapabilirsin, adımlarını atabilirsin. Evet, yurt dışına gitmek isteyenleriniz var. Beni dinleyenlerin arasında yurt dışı konuları gündeme gelecek ya da şehir dışı gibi bir yerlere gitmek isteyeceksin ama yerleşim amaçlı da olabilir, işten sebep de gidenleriniz olabilir olarak görünüyor. Yenilikten asla korkma arkadaşım. Yenilik her zaman iyidir hayatımızda. E, ama senin bir boynun bükük, bir para kaybı mı yaşadın sen? Bir para sıkıntısı mı yaşadın sen? Tam ihtiyacın olduğu anda ya da bir hayal kırıklığı yaşadın bir para konusunda. Belki bir yere yatırım yaptıydın, artmadı ya da bir zarar ettin. Belki de e, bir e, kayıp kayıp yaşadın para konusunda. Hani başka bir kayıp da olabilir. İlle de zarar değil de e, Aklın kalmış bir parada. Elinden çıkan bir parada şu an bir aklın kalmış gibi. Bunu yaşayanlarınız var ama güce gelirsin arkadaşım. Artık geçmişi geçmişte bırak. Ne yaşandıysa, ne seni üzdüyse tekrardan toparlanabilirsin diyor bakım. Evet, her yolu deniyorsun, mücadele, emek veriyorsun ve karşılık alacaksın, verim alacaksın. Neye mücadele, emek veriyorsan arkadaşım, yeter ki pes etme. Burada e, destekler alabileceğini, iş konusunda da bunu görebileceğini görüyorum. Ama işte bir durgunluk var. Bazılarınızın sezonluk işi olabilir, bir durgunluk olabilir ama bir yanda da açılacağını da gösteriyor bakın. Kiminiz geçici bir işe bile girmiş olabilirsiniz bu sebepten dolayı. Ama sonuç olarak rızkınız her yerde var. Ekmeğiniz her yerde gözüküyor arkadaşlar. Evet, şimdi bazılarınız da tembellik enerjisinde. Şimdi bir iş istiyorsundur ama bunun için adım hareket yapmıyorsun. Yani bir tembelliğin var, hep erteliyor gibisin. Bunu yapmamalısın. Çünkü doğru zamanlamadasın. Doğru zamanlamadasın. Arayıştaysan işini bulursun çünkü. Ya da bir başvuru yaptıysan sonuç alırsın arkadaşım. Bekliyorsun sanki. Bazılarınız da bekliyor. Bu haber her an gelebilir. Ya da yakında gelebilir bakın. İşe girenleriniz olacak boştaysanız. Ama bunun için de durduk yere olmayacak. Yani adım atın, başvurularınızı yapın, görüşmelerinizi yapın. Bir insan da vesile olabilir senin bir işe girmene. Tanıdığın birisi de vesile olabilir. Evet. Kazancınız bol olsun arkadaşlar. Burada güzel şeyler görünüyor. Toplu bir para bekleyişin var. Bu para gecikmiş sana gelmekte. Ee, yakın bir süreçte, çünkü tam böyle uçta gözüküyor. Yakın bir süreçte bu sıkıntın gidiyor, geliyor paran. Ee, bak seni kıskananlar var. İşini, paranı, maddiyat durumlarını asla anlatma bak. İşini de dile getirme çok. Kazançlarında sıkıntılar olur. Alacaklarını alamazsın ya da işlerinde sorunlar olur. Anlatmamalısın. Şimdi bizim sevdiklerimiz vardır etrafımızda, bizi de severler. Burada bir sıkıntı yok da anlattığımızda bizi, bize iyi gelmeyebilir. Biraz dikkat uyarısı var burada. Evet, boğaz çakranı gösteriyor. Bakın bu sıralar bir sağlık sorunu yaşayıp işinden izin alabilirsin ya da birkaç gün dinlenmek isteyebilirsin. E, mesafeli yolun çıkmış, yakın bir süreçte mesafeli yolların olacak. İşten sebep olabilir. E, belli bir şeyden, başka bir sebepten de gidebilirsin. Burada bir toplantı var, görüşme var, anlaşma var, masaüstü görüşmeleri gibi gözüküyor. Çok iyi şeyler hissediyorum arkadaşım. Çok iyi şeyler gündeme gelecek. Bir anlaşmalar olacak. Yeni bir anlaşma peşindeyseniz, yeni bir işin peşindeyseniz tokalaşma, yani anlaşma olacağını gösteriyor bakın.
Ee, kariyerde yükselme konularınız gündeme gelebilir. E, görüşmeler yapılabilir üst yönetimlerden ve sizin kulağınıza güzel şeyler gelebilir bu sıralar. Yeni bir işe girdiysen de güzel bir süreç seni bekliyor, alışacaksın. Baştan bir zorlanabilirsin. Bu enerjiye çok girme. Hani böyle istekli ve azimli olacaksın çünkü sen e, hırs edeceksin de. Yapamıyorum deyip sakın bu enerjiye girmemelisin arkadaşım. Başarılı da olacağını ben çok iyi görüyorum. Yeni arkadaşlıklar, yeni ortam edineceksin. Değişim var bazılarınızda. Sen bir işte çalışıyor olabilirsin, işinden memnun değilsen şu an bırakma arkadaşım. Sonra sana güzel bir fırsat çıkacak. Geçici bir işe girdiysen de kendi çalışmak istediğin bir işi kesinlikle bulacaksın. Sana bu iş gelecek. Ama yeter ki yine de adımlarını atmalısın. Hani bir yerde çalışıyorum deyip e, tembellik enerjisine girme. Hani amacına ulaşmak için bir şeyler yapacaksın. Adımlarını atacaksın, o, o sana gelecek. Öyle gelecek yani. Bu bir başvuru olur, bir yerlere haber bırakmak olur. Kesinlikle iyi şeyler olacak. Evet. Kariyer konusunda zaten sen e, başarılısın. Böyle bir ticaretle mi uğraşıyorsun, alım satımla mı uğraşıyorsun? Neyle uğraşıyorsan e, bu sıralar işinle alakalı e, bir rahatlaman olacak. Ya da işte bir sıkıntın varsa alım satım, e, böyle bir işle uğraşıyorsan satacaksın. Elinden çıkaracağın bir malın var ve bu da seni rahatlatabilir. Biraz daha olsa rahatlatacak seni. Ticaretle uğraşanlarda da büyük bir e, durum hissediyorum. Büyük bir para dönecek gibi bir para meselesi gündeme gelecek. Ya almayla alakalı ya ödemeyle alakalı ama sonuç olarak çok iyi. E, istediğin amaca ulaşacaksın. Dile getirirsen bak arkadaşım zarar edersin. Dile getirme paranı, işini, gücünü dile getirme. Evet, etrafında çünkü çıkar mevzuları var. Bazı insanlar sana iyilikle yaklaşıyor ama e, bir kendi çıkarına göre davrandıklarını da görüyorum. Biraz dikkat etmek lazım. Özellikle iş ortamlarında rekabet olabilir. Herkese çok güvenmemek lazım. O yüzden biraz böyle adımlarınızı atarsanız sonuç olarak her şey iyi gözüküyor. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Ee, videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.